Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hazır yufkadan kolaylıkla yapabileceğiniz bir baklava tarifi paylaşacağım arkadaşlar. Baklavamı yapmaya bir paket margarini eriterek başlayacağım arkadaşlar. Sizler dilerseniz margarin yerine tereyağı da eritebilirsiniz. 250 gram kadar eritmeniz yeterli olacaktır. Bir paket margarini bir tepsi baklava için kullanacağım arkadaşlar. Öncelikle margarinim burada eriyor. Ardından bir tepsiyi aldıktan sonra hazır yufkamı iki kat iki kat olacak şekilde yerleştiriyorum tepsime. Her iki katın arasına yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar eritmiş olduğum yağımdan serpiştirip sürüyorum. Ardından yufkalarımı bu şekilde üst üste yarısına kadar gelene kadar diziyorum arkadaşlar. Hatta yarısından yaklaşık 2-4 yufka kadar fazla koyuyorum arkadaşlar. Bu şekilde yağlıyorum. Ben yufkalarımı bu şekilde yaptığım için fazla gelen uçlarını bir alttan bir üstten olacak şekilde katlıyorum ki üst üste gelip kalınlık yapmasın, potluk oluşmasın diye bir aşağıdan bir üstten katlıyorum arkadaşlar. Yufkalarımın dilerseniz yarısını, dilerseniz yarısından bir tık fazlasını sereceğiz. Ardından içerisine cevizimizi koyacağız arkadaşlar. Tam ortaya geldikten sonra yağlamadan cevizimi serpiyorum. Yağlamıyorum bu aşamada arkadaşlar. Cevizde yine 200 gram kadar cevizi öğütüp koymanız yeterli olacaktır. Dilerseniz fındık, fıstık veyahut da ceviz kullanabilirsiniz. Kalan yufkalarımı da yine üst üste ikişer ikişer koyup aralarını yağlayarak koyuyorum arkadaşlar. Son yufkamı koyduğum zaman en üst katmanını yağlamayacağım. Önce keseceğim, ardından yağlayacağım arkadaşlar. Yufkalarımın tamamını koyduktan sonra artık kesme işlemine başlıyorum. Keserken bu aşamaya dikkat edelim arkadaşlar. Yavaş yavaş dikkatli bir şekilde iyice kesiyoruz. Boyutlarını mümkün olduğu kadar küçük kesmeye çalışıyorum. Çünkü baklava piştiği zaman kabarıp şişiyor zaten. Şerbetle de şişeceği için ne kadar küçük keserseniz o kadar iyi olur. Şimdiden tavsiye ederim arkadaşlar. Keserken kenarları havaya kalkıyor. Bu önemli değil arkadaşlar. Bunu düzelteceğiz. Nasıl düzelteceğiz? Üzerini yağladıktan sonra yapılışını göstereceğim. Önemli olan güzel bir şekilde yufkaları ayıracak şekilde kesmeniz. Yufkalarımın tamamını güzel bir şekilde kesiyorum. Ardından üzerine kalan bütün yağımı yavaş yavaş gezdiriyorum. Tamamına gezdireceğim. Biraz gezdirdikten sonra Parmaklarımla karelerin kenarlarından bastırarak ortasını havaya kalkacak şekilde, kabartacak şekilde şekillendiriyorum. Bu şekillendirme işlemi hem hazır olan yufkanızın sanki ev baklavası yapmışsınız gibi görünmesini sağlayacak arkadaşlar. Bu yüzden kenarlarından bastırıp ortalarını biraz kabartacak şekilde elimle şekillendiriyorum. Ardından kalan yağımın tamamını da ekledikten sonra 180 derecelik fırında altı üstü kızarana kadar pişiriyorum arkadaşlar. Ben şerbetlemedim ama şerbetimin ölçüsü 3 su bardağı şekere 4 su bardağı su ilave ederek kaynatıyoruz ve şerbetimiz sıcakken veya biraz ılıdığında soğumuş olan baklavamıza döküyoruz arkadaşlar. Şerbetinize 1-2 damla da limon sıkarsanız şerbetinizin zamanla şekerlenmesini önleyecek ve daha uzun süre baklavanızı saklamanızı sağlayacaktır arkadaşlar. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Eğer denerseniz yorumlara yazmayı, bu videoyu beğenmeyi, ayrıca kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.